Yavaş. Kardeşin yanında dur bir. Kardeşin yanında dur. Dur. Tamam dur. Tamam dur. Dur, yanında dur, yanında dur. Abinin yanında dur. Dur bir. Abinin yanında dur. Heh. Abi sarıl, abi sarıl. Git abi sarıl. Abi sarıl. Abi sarıl. Sarıl abi. Aferin benim kızıma ya. Abisini çok seviyor. Abisi de onu seviyor. Tamam. Al kızım bakayım. Tamam oynayın oynayın. Tamam beraber oynayın. Bana bak Michael. Şşt. Öyle yapacaksan ben gidiyorum. At abiye. Hadi at abiye. At abisi al. Bak atıyor sana. Abisi. Topu sana atıyor. Bak bak. At. At abiye. At kızım hadi abiye. At kızım abiye. At. Hop. Aferin. Sen de at abi sonra. Aferin. Bak atın öyle işte. Oynayın beraber oynayın hadi. At sen de kızım abine. Aferin.
Baba, baba, baba.
Ha. Ne? Dur böyle dur bir. Elini onu bırak, onu topu bırak. Topu bu tarafa at, bu tarafa at bir. Şu tarafa gel. At o topu, at, at. Tamam dur öyle bana bak. Bana bak bana. Bana bak dur bir, dur bir ama ya. Dur ha. O topu onu bırak, o topu bırak onu. Topu bırak. Topu bırak. Bana bak. Ömürsü. Ömürsü. Sen de gel abinin yanına. Abinin yanına geç. Dur abinin yanına geç şuraya. Çekeyim. Ha, abinin yanında dur. Dur abinin yanında dur. Abinin yanında dur. Dur abinin yanında. Tamam abinin yanında dur. Abinin yanında dur ha. Dur bekle. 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 Abisi tut yanında şöyle. Elinden tut. Abinin elinden tut. Abinin elinden tut. Elinden. Tamam elinden tut. Tut elinden tut elinden ha. Tut elinden. Tut elinden tut. Tamam. Hadi. Aferin durun öyle. Kızım bırak tamam bırak tamam orada dur. Dur bana bak. Heh, dur. Dönme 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 dönme. Şşş. Bana bak. Dur orada öyle. Ömürsü bana bak babacığım. Sen de bana bak oğlum. Sen de bana bak. Bana bak Ömürsü. Ömürsü. Şşş.
Baba.